Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yengeç ise niyet alabilirsiniz. Şöyle bir enerjileri güncelleyelim arkadaşlar. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirsiniz on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili yengeçler, ay kartı, kılıç kralı, imparator ve tılsım altılısı. Altılı vadelerden bu yana altı ay ya da altı yıllık süreç dahi olabilir. Tılsımlar bir tık uzun süreleri ifade ederler. Beklediğiniz bir hak ediş sonunda geliyor. Kılıç kralı arkadaşlar, bu bir yani hukuksal bir sürecin sonlanması, aile içerisindeki bir alacak verecek meselesinin, bir mal paylaşımının sonuçlanması olabilir. Sürecin uzaması sizi biraz korkutmuş, endişelendirmiş olabilir. Yani şüpheler, kuşkular, belirsizlikler yaratmış olabilir ama bu dönemde bir tamamlanma, bir başarı enerjisi var. Bir kart daha çekelim. Kılıç ikilisi ve kupa üçlüsü. Evet, bir kutlama, bir sevinciniz var sevgili yengeç burçları. Bir de şunu söylemek istiyorum. Kupalar sizi su grubunu, su elementini temsil ediyor. Aynı zamanda bir diğer enerji ise çalıştığınız yerde bir kişiye karşı şüpheler, kuşkular besliyor olabilirsiniz. Yani size gülüyor, konuşuyor, yardım ediyormuş gibi davranıyor ama hep böyle bir sezgileriniz bu kişiyle aranızda böyle bir mesafe koymanız gerektiğine dair uyarıyor olabilir. Siz sezgileri güçlü bir burçsunuz. Hatta en güçlü burç da diyebiliriz. Bu dönemde bu kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Bir laf bir dedikodu, kul, özür dilerim arkadaşlar. Bir laf bir dedikodu kulağınıza gelebilir ve bu kişiyle aranızdaki o mesafeyi net bir şekilde belirleyebilirsiniz. Yani burada bir sınır çizme enerjisi içerisinde olacağınız da görülüyor. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Değnek kraliçesi, Azize kartı, kılıçası, kupası, tılsım ikilisi ve aşıklar kartı. Biten bir ilişkiden bu dönemde tekrardan alacağınız bir adım var ve bu daha çok bir başkası yüzünden biten bir ilişki olabilir sevgili yengeç burçları. Yani bir sırrın, bir ihanetin ortaya dökülmesi neticesinde bir bitiş yaşadığınız ilişkiden alacağınız bir adım var. Bu kişi size adım atmak istiyor, e, tekrar sizinle iletişim kurmak istiyor ama bunu yapıp yapmamaya dair ikilemleri var. Nedeni ise hala ona karşı kızgın, kırgın, öfkeli olduğunuzun farkında, bilincinde. Özellikle de Aşıklar kartıyla beraber İkizler Burcu, bir de e, şunu söylemek istiyorum ki Koç, Yay, Aslan etkili biri olabilir. Bir de toprak etkili, yani Oğlak, Boğa, Başak etkili biri olabilir. Bu kişi size tekrar da kendini affettirmek adına oldukça kararlı. Aradaki bu süreci bitirmek istiyor ama adım atıp atmamaya karşı ikilemleri var. Nedeni ise ona karşı hala öfkeli, kırgın, kızgın olduğunuzun farkında, bilincinde. Peki uyumlanan arkadaşlar için kart çekelim. Konuşturma kartı karşınızda olsa size ne söylemek ister? Aramak istiyorum ama korkularım var. Bir kart daha çekelim. Rüyalarımda seni görüyorum. Yani bu kişi hala sizi kazanmak adına oldukça umut besleyen bir enerji içerisinde. Bu yüzden de adım atıp atmama konusunda ikilemleri olmasına rağmen, korkuları, endişeleri olmasına rağmen bu dönemde bu kişiden bir iletişim haberi adımı alacağınız görülüyor. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Sevgili yengeçler. Aslan adam kartı, kupa prensi, değnek onlusu, değnek ası, kupa dokuzlusu ve kupa kralı. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki yedili vadelerden bu yana iş, kariyer, eğitim hayatınızla ilgili bir bekleyiş artık bitiyor. Bu bekleyiş sizi oldukça kısıtlanmış bir enerji içerisinde bırakmış olabilir. Yani bir sonuç bekliyorsunuz, bir niyetinizi gerçekleştireceksiniz ama bu sonuç gelmeden o niyetinizi gerçekleştirememiş olabilirsiniz veya gerçekleştiremiyor olabilirsiniz. Beklediğiniz haber, beklediğiniz sonuç sonunda geliyor. Bir muradınız, bir dileğiniz gerçekleşecek. Burada duygusal olarak sizi tatmin edecek bir gelişme var. Hatta şunu söyleyebilirim ki bir sevinç gözyaşı dahi dökebilirsiniz. Bu bir iş, kariyer, eğitim hayatınızla ilgili gelişme olarak görülüyor. Değnek onlusu Satürn tarafından yönetilir arkadaşlar. Satürn ise kısıtlanmaktır, sınırlanmaktır. Yani bu durumun çözülmesi sizi rahat bir nefes alacağınız bir döneme de götürecek. Değnek ası kupa dokuzlusuyla beraber bir dileğiniz için harekete geçeceksiniz. Bu kendi işinizi kurmak, işinizi büyütmek, bir alanda eğitim almak e, olabilir.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa onlusu, tılsım onlusu, ölüm kartı, tılsım sekizlisi, kılıç onlusu ve kılıç sekizlisi. Yani sevgili yengeçler, bu nasıl bir duygusal dönüşüm enerjisidir? Yani ölüm kartı, değnek onlusu, kılıç onlusu, kılıç sekizlisi. Şimdi sevgili yengeç burçları, tılsım onlusu ve kupa onlusu ile beraber maddi ya da manevi fark etmeksizin hayatınızda yaşadığınız sıkıntılar artık bitiyor. Artık net bir enerjilerde olacağınız döneme adım atıyorsunuz. Ölüm kartı sizi yoran, sizi yıpratan bir sürecin, bir durumun biteceğinin işaretidir. Yani buradaki ölüm kesinlikle bir fiziksel ölüm değildir arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu bir durumun bitmesi, sonlanması ama size hizmet etmeyen, size fayda sağlamayan bir durumun bitmesi, sonlanmasıdır. Ve bu bitiş, bu sonlanmayla beraber tılsım sekizlisiyle beraber enerjiniz yükselecek, motivasyonunuz artacak. Böyle daha üretken, daha çalışkan olacağınız bir döneme gireceksiniz. Bir şeyleri kafanızda kuruntu haline getiriyor olabilirsiniz. Buna sebep olan durum ya da durumlarla ilgili bir özgürleşme enerjisi var. Ve bu daha çok aile içerisindeki bir meseleyle ilgili olabilir. Yani bir şeyler sağlamlaşacak hayatınızda sevgili yengeç burçları. Duygusal olarak da sizi tatmin edecek gelişmeler var hayatınızda. Hem maddi hem manevi şanslı bir dönem sizi bekliyor. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.